Üfle bakalım. Doğum günün kutlu olsun.
Nice mutlu yıllara.
Nice mutlu yıllara.
Bana mı sürpriz yaptınız abi? Çok sağ olun vallahi.
Hadi kes dağıt. Sadece kesme ve dağıtma yeriyle ilgileniyorsun. Kesinlikle.
Biz yeriz seninle.
Gerisini Ebru halleder. Sen bırak Türe.
Ay!
Ben çok yoruldum. Hadi doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Daha nice senelere.
Sağ olun. Buraya doğum günü kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ olun. Bunlar hep senin için yani.
Bak ona göre.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol abi.
Hadi.
Doğum günün kutlu olsun. Sağ ol komutanım. Sağ olun. Allah razı olsun.
Ya Türe, ben senin yerine çok duygulandım.
Doğum günün kutlu olsun abi.
Size de çok sağ olun.
Nice yıllara. Doğum günün kutlu olsun İbrahim.
Sağ olun. Sağ olun komutanım.
Ya Türe neler hissediyorsun?
Duydum vallahi.
Ağla pastayı kap öbür tarafa gidelim.
Evet.
Uyanık.
Ebru.
Tamam mor, kıskanma, sana da yapacağız.
Yarın da benim.
Yarınmış onunki de.
Yarın da senin mi?
Ona bu iki kişilik. Bu iki kişilik.
Yarısını ayıralım o zaman ya.
Evet. Ha sen de üfle.
Bir daha kesip üfletelim ya.
Öyle iki, öyle iki kez olmaz yani.
O zaman yarın da soralım size.
Saat on ikiyi bekleyelim ya.
Senin ne zaman?
on ikide yani gelirsen.
Doğum günü akşam
Öyle.